Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı kitap çalışmamızın yüz on yedinci mektubuyla birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi sekiz Şubat bin üç yüz yirmi tarihli kalp şehrimizi aydınlatan mektubunuz, yıldırım çarpmasıyla meydana gelen kırık ve yıkıkları tamir etti. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri kalp evinizi bir beyti mamur eylesin. Muhabbet ev aşkın nurlarıyla pürnur eylesin. İzzetli Hacı Asım Bey biraderimizi de sizden ayırmasın. Amin. Acizane girişte dile getirdiğim hayır duaları vakti zamanınızın hal ve şanıyla uygun olduğunu beyan etmiştiniz. Bununla birlikte birçok teşekkür ve memnuniyetinizi ifade etmiştiniz. Fakiriniz de bu tesadüften dolayı sevindim. İnşallahü Teala kabul edilmeye layık görülmüştür. Çünkü Cenab-ı Hak sevgili bir kulun mutlu olmasını ve taltif edilmesini murad ederse, duacınız gibi bir dili olan kimseyi bırakın, iki dilli bir kaleme bile hayır dualarda bulunmasını ilham eder. İnsana gerekli olan şey kendisini her şeye kadir olan Cenab-ı Hakk'a sevdirmektir. Muhabbet nimetine nail olduktan sonra dünyevi ve uhrevi nimetlere ulaşılacağı tabidir. Rabbin yüce katından korkan için iki cennet vardır. Hafız Efendi oğlumuzun rüyaları tebrike şayandır. Sizden giydiği fanila, duacınız kıyafetine bürülü olarak gördüğü diğer zat tarafından nail olduğu şerefli tacın tabiri açıktır. Güneşin anahtarına gelince fakirinizin inancına göre bunun tabiri zikrullah olsa gerek. Kendisine intisabında emaneten verilmiş olan zikre devam ederse manevi nurlar ile bahtiyar olur. Devam etmezse olmaz. Allah-u Teala bizi ve sizi, sizleri diğer ihvan ile mürşidimiz Seyyid-i Veledi Adana olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte rızıklandırsın. Amin ya mu'in. Değerli dostlar, Esad Erbili Hazretleri bu mektubunda ana hatlarıyla şu hususlara işaret ettiler. Cenab-ı Hakk'ın bir kulun sevilmesini isterse canlı cansız bütün yarattıkları kanalıyla onu taltif edeceğini ifade ettiler. Yine bir mürşidi kamilin müridinin rüyalarını takip etmesi gerektiğini, o rüyaların hakikate uygun yorumlarıyla Müride bildirilmesi, müridin bu şekilde sevk ve idare edilmesi gerektiği hususunu dile getirdiler. Yine birçok mektubunda olduğu gibi sözün sonunu dua cümleleriyle süsleyerek bu uygulamayı bize emanet ettiklerini dile getirmiş oldular. Cenab-ı Hak Esad Erbilî Hazretleri'nin bu mektubunda dile getirdiği hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.